Programın arayüzünü çok detaylı bir şekilde püf noktalarıyla öğreneceğiz. Program açıldığı zaman gördüğünüz gibi karşımıza bu şekilde geliyor. Fon olarak daha önceki versiyonlara göre siyah, daha gri tonlar kullanıldı. Çünkü gözü yormayan, gözü daha rahat hissettiğimiz bir renk tonu. Gri ton kullanmanız her zaman daha iyi olacaktır. Tabi bunların nasıl değiştirileceğini de programın içerisinde göstereceğiz. Gördüğünüz gibi 4 tane penceremiz var. Top, üst görünüm, front, ön görünüm, left, sol, perspektif dediğimiz perspektif açısıyla gördüğümüz objeleri perspektif açısıyla gördüğümüz görünüm penceremiz. Burada tabii bu pencereleri dördünü birlikte bu şekilde mi kullanmamız gerekiyor, nasıl kullanmamız gerekiyor ile ilgili bilgiler vereceğiz. Perspektif penceremiz de genelde en çok çalıştığımız penceremiz. Tabii bu aslında çalışma alanımıza göre, modelleme tekniğimize göre değişen bir şey. Perspektif penceresinde çalışabiliriz. İşte spline dediğimiz daha 2D çizimlerde diğer pencereleri kullanmamız gerekebilir. Yine aynı şekilde modelimizi farklı açılardan da görmek isteyebiliriz. Gördüğümüz gibi şurada bir bölüm var. Mesela dikkat edersek Create a New Viewport Layout Tab diye bir seçenek. Daha önceden bu yoktu. 2013 versiyonuyla birlikte geldi. Yeni bir özellik. Buradaki görüntü pencerelerimizi istediğimiz gibi kayıt etmeye yarayan bir pencere. Daha önceden bakın şurada artı konfigürasyon viewport kısmında bizim layout bölümünde değiştirebiliyorduk bu pencereleri. İşte böyle bir şey yaptım. OK dediğim zaman buna göre değişiklikler oluyordu. Buradan yapmamız gerekiyordu yani. Burayla sınırlıydı. Fakat yine aynı eski haline döneyim. Daha sonradan yani 2013 versiyonuyla birlikte buraya bir özellik geldi. İstersek gördüğümüz gibi burada herhangi bir pencereye hemen geçiş yapabiliriz. En güzel özelliği ise çok çabuk bir şekilde bu pencereler açısında geçiş yapmamızı sağlıyor. Hemen işte burada çalışırken bu pencerede de gördüğünüz gibi geçiş yapabiliyorum.
Aktif gördüğünüz görünüm penceremiz seçiliyken etrafında sarı bir işaret görüyoruz. Ekranı büyütmek için, seçili olan pencereyi büyütmek için şuradaki bakın Maximize Viewport Toggle dediğimiz bir seçenek var. Bu seçenekle büyütüp ufaltabiliyoruz. Ama ekranınız seçiliyken Alt W tuşuna basarsanız ekranımız büyüyecek. Tekrar basarsanız ufalacaktır. Bu şekilde de normal bir şekilde kullanabilirsiniz pencerenizi. Aslında böyle kullanmak, tabii kısa yollarla kullanmak daha doğru olacaktır. Viewport pencerelerinin geçişlerini buradan yaptığınız gibi, yine dediğimiz gibi yine tekrar göstereyim. Configure Viewport kısmında da Layout bölümünden yapabiliyoruz. Veya 4 pencerede diyelim ki burada perspektif yazan yerde de right görünümü görmek istiyorsunuz. O zaman sağ tuş yaparak burada right seçip OK demeniz yeterli olacaktır. Artık bu pencerede de right görünümünü gördüğünüz gibi görüyoruz. Düzeltmek için yine aynı şekilde aynı yerde bu seçeneği düzeltmeniz yeterli. Z tuşu odaklanmanızı sağlayan bir tuş ve ayrıyetten sahneniz bozuk bir alanda ise düzelecektir. Yani şöyle dururken Z'ye bastığınızda sahneniz düzelecektir. Alt W büyütmeye yarıyor, ufaltmaya yarıyor. Bir diğer bölümde şurada bakın orbit dediğimiz bir özellik var. Orbit özelliği yine aslında hani hızlı kullanımla ilgili bir özellik anlatacağız. Orbit özelliğini seçtiğimizde dikkat ederseniz sahnemizi çeviriyoruz. Burada obje çevirmiyoruz. Sahneyi çeviriyoruz. Sahneyi döndürüyoruz. Ve gördüğümüz şekilde sahnemizi döndürürken aynı şekilde iç kısımda yapıyorum onu. Böyle döndürebiliyorum. Dış kısımda yaparsanız sahneyi sağa sola çevirirsiniz. Dikkat edin. İster böyle yaparsınız veya böyle yaptığınızda sahne dönecektir. Tekrardan düzeltebilirsiniz. Şimdi bunu hızlı bir şekilde nasıl yaparsınız? Hani Alt W ile ekranı büyüttük, ufalttık. Orbit işlemini hızlı nasıl yaparız? Bunun için öncelikle isterseniz pan'ı da gösterelim. Pan sahnede dolanmanızı, şöyle gezmenizi, sahneyi aslında sağa sola, yukarı aşağıya taşımanızı yarayan bir özellik.
Fakat önemli olan bir şey var burada. Bizim sürekli kullandığımız özellikler Select and Move, Select and Rotate ve Scale gibi özellikler. En çok da Move ve Rotate'i kullanıyoruz yani. Bunların üçünün içerisinde de en çok Move. Fakat bu özelliklerden çıkmadan buradaki özellikleri kullanabilmemiz lazım. Mesela bir box çiziyorum. Dikkat edersek sağ tuş yapıp çıktığımda box'tan burada gördüğünüz gibi Move seçili ve Move'la sağa sola taşıdığım bir obje çizdim. Bakın pan'a geliyorum. Seçiyorum pan'ı. Taşıyorum. Mesela şu tarafa geçeceğim. Bu tarafını görmek istiyorum. Orbit'e geliyorum tekrar. Dönüyorum. Şimdi objemi böyle taşımak istiyorum. Tekrar buraya geliyorum. Şöyle taşıyorum. Öbür tarafına dönüyorum. Orbit'e geliyorum tekrar. Dikkat edin, ne yapıyoruz? Mouse'la İlk önce hem gözümüzü yoruyoruz hem de elimizi yoruyoruz. Nasıl gözümüzü elimizi yoruyoruz? Hem elimizle mouse'u objelere, yani buradaki özellikleri taşımamız gerekiyor objeyi çevirmek için. Bir tanesini seçiyoruz. Tekrar move'a gidiyoruz. Hem gözümüzü yoruyoruz hem elimizi yoruyoruz. İşlemi yapıyoruz. Tekrardan işte rotate'le diyelim, işte pan'la şöyle bir şey yapacağım. Sonra işte tekrardan orbitle döneceğim. Bunu tekrar böyle gibi şeyler yapmam lazım. Fakat biz bunu move'dan hiç çıkmadan da yapabiliriz. Nasıl? Mouse'umuzun üzerinde scroller tuşu var. Ne yapıyor bu tuş? İleri geri gitmemiz gerekiyor. Buna basılı tutarsanız pan işlemini yapacaktır. Bu kombinasyona, yani aslında pan, scroller'a basılı tutarak pan'ı yapıyoruz. Fakat bir de buna alt tuşunu eklersek, yani alta basılı tutarak scroller'ımıza basılı tutarsak orbit işlemimizi yapıyoruz. Dikkat edin. Gayet rahat ediyorum. Move'dan hiç çıkmadım bakın. Şu an hala daha move'dayım. Taşıyorum. Tekrar döneceğim, mesela orbit yapacağım, yaptım. Pan'la biraz şöyle taşıdım. Tekrar orbit yaptım. Ne yaptık? Sahneden hiçbir şekilde kopmuyoruz. Buraya gelip buradan dön. Tekrar move'u seç. Taşı. Daha sonradan işte pan yap. Veya tekrardan dön gibi işlemler yapmıyoruz. Dolayısıyla move'dan hiç çıkmadan veya aynı şey rotate için de geçerli. Buraya yine dönmeden bakın dönüyorum. İşte şöyle yapıyorum. Ctrl Z ile geri gittim mi? Şöyle çevireyim. Bakın eksenlerde onları anlatacağız zaten. Şöyle dönüyor falan. Yani bir işlemde ne yapıyor? Gördüğünüz gibi alt scroller'a basılı tuttuğumuzda orbit işlemi yapıyoruz. Altı bıraktığımda scroller'a basılı tutuyorum ve pan işlemini yapıyoruz. Bir de bunlara ek olarak Ctrl Z ile geri gidelim.
Bir özellik daha gösterelim. Ctrl Alt yani CTRL Alt tuşuna basılı tutarak scroller'a basılıp mouse'umuzu ileri geri yaptığımızda zoom özelliğini yapıyor. İşte bakın şurada kullanmamız özellik. Şimdi Max'te objelere odaklanmak çok önemli. Çünkü sahnede bir objeyi aramak size zaman kaybettirebilir. Aynı şekilde objenin yanına gitmek zaman kaybettirebilir. Nasıl şeyler? Diyelim çok uzakta bir box var. Şimdi biz onun yanına gideceğiz. Ne yapıyoruz? Scroller'la üzerine gidiyoruz. Bakın burada tıkandık kaldık. Daha gidemiyoruz. Scroller'la yaklaşamıyoruz. Burada Z tuşunu kullanıyoruz. Ne yaptık? Hemen yanına geldik objenin. Diğer objeyi seçtim. Z'ye bastım. Hemen yanındayım. Veya sahne çok kalabalık da olabilir. Yani işte bir masa yaptınız mesela. İşte diyelim ki oturma odasında işte masa diye not aldınız. Bunları isimlendirebiliyoruz. Nereden? Name and Color denilen bölümden. İsimlendirebilirim. Mesela masa 2. Diğerine de seçelim. Masa 3 diyelim. Şimdi masa 2 ve masa 3. Şöyle bir şey, mesela ekranda dönmek de biraz sıkıntılı olabiliyor. Fakat Z tuşuna yaptığımız zaman bakın hem onun etrafında odaklanıyoruz. Yani sadece obje bizim için geçerli obje o olmuş oluyor ve kolay bir şekilde etrafında dönebiliyoruz. İşlem yapabiliyoruz. İsterseniz buradan da değiştirebilirsiniz Modify kısmından. Çok o detayları daha sonradan göreceğiz. H tuşuna bastığınız zaman şuradaki aslında seçeneği açıyoruz. Bakın listeler ve Select from Scene dediğimiz bir özellik geldi ve masa 2, masa 3 diye burada listelendiğini görüyoruz. Mesela masa 3 seçtim. Şu an seçtim masa 3. Seçtikten sonra Z'ye basarsam ona gördüğünüz gibi yaklaşabiliyorum, gidebiliyorum. Aynı şekilde. Buradaki Select by Name dediğimiz yani isimle seçme özelliğimiz burada kullanıldı. Bunun da kısa yolu H dediğimiz tuşla gördüğünüz gibi getirebildik ve şu anda bunu istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Birçok özellik var tabi orada. Onları tek tek göreceğiz. Ve odaklanma olayımızı da bu şekilde kullanabiliyoruz. Boşluğa tıklarsak, yani boş bir yere tıklarsak, Z'ye basarsak bütün sahneyi bize gösterecek. Yani buralarda başka başka objeler olabilir, başka modeller olabilir. Hepsini boşlukta hiçbir şey seçili değilse Z'ye basarsanız bütün sahneyi size odaklayacaktır.
Dediğimiz gibi buradan işlem yapmak yerine, yani şurayı tamamıyla kafamızda ne olduklarını bilelim. Pan, Orbit, işte gördüğümüz gibi Maximize Viewport Toggle, Zoom, işte Zoom All veya işte Zoom Extend Selected, yani seçili olan herhangi bir obje veya All Select dediğimiz. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Bu arada buradaki All Select'i bütün sahnelerde yapıyor bunu. Yani bütün görünüm pencerelerinde. Biz burada yaparken sadece belki bu objede odaklanıyoruz ama şunu seçtiğimizde bütün görünüm pencerelerinde bu işlemi yapmış oluyoruz. Bunun çok bir önemi yok ama Alt Tab'la büyüttüğümüz ekranımızı özellikle çok büyük ekran çalışmaya kendinizi alıştırın. Bakın bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü pencereler arasında geçiş yapmak gerçekten kolay. Yani bize tab penceresi lazımsa T tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi tab görünümünden objemizi görebiliyoruz. Veya F'ye basarsak front'tan görebiliyoruz. Şuraya dikkat edelim. Veya left. Gördüğünüz gibi yan görünüm. Yani perspektif için yine P'ye basıyorum falan görüyorum. Ne yapabiliriz? Burada işlemimizi hiç objeden çıkmadan ya da bir modelleme yapıyorsak o modelden çıkmadan farklı pencerelerden görme şansımız da var. Bunun yanında yine dediğimiz gibi burada kolay bir şekilde karşımıza getirilen bir menü oluştu demiştik. Burada da aynı şekilde kendinize göre bir pencere stili, bir görünüm stili oluşturup bu şekilde de görebiliriz ve kullanabilirsiniz. Aynı işlemleri yaparken bakın burada View Cube dediğimiz görünüm kübümüz var. Bu bakın köşe kısımlarına bunu tıklarsak şimdi perspektif olduğunu görüyoruz. Mesela top T yazıyor. Görüyorsunuz. Yan görünüme tıklarsam bakın ona göre işte front, işte left veya şu görünümleri şuradaki oklara tıkladığınızda komple mesela gördüğünüz gibi back, arka görünüm. Bottom, alt görünüm. Bakın şu oklara tıkladığınızda mesela top, köşeye tıkladığınızda perspektif açılarıyla görüyoruz. Veya işte burada gördüğünüz gibi bizim View kübümüzün herhangi bir yeri neresine tıklarsanız tıklanın görebilirsiniz. Bu View kübü burada görmek de istemeyebilirsiniz. Yani ben bunu zaten eliniz alıştığı zaman artık böyle dönmeye başladığınız zaman şu size fazlalık gelecektir. İşte gözümü yorar dersiniz. Görmek istemezsiniz veya sürekli böyle kurcalarken birdenbire yanlışlıkla oraya tıklarsınız. Yanlış bir şeyler olur diye düşünürseniz. Önceden daha büyüktü bu mesela. Daha şöyle bir şeydi. Sonra ufaltıldı. Çünkü çok fazla mouse denk gelip işte tıklanabiliyordu ve yanlışlıkla işte görünüm penceremiz değişebiliyordu. Bu yüzden ufaltıldı biraz daha. Bununla ilgili ayarları değiştirmek için Configure Viewport bölümüne geldiğinizde bakın burada bir View Cube seçeneği var.
Bu seçenekte mesela show, işte show the view cube, yani gözüksün gözükmesin, şu an gözükmeyecek. Tekrar açarsak gözükmesini istersek gözüküyoruz. Mesela burada işte small, normal. Mesela normal dedik, biraz daha büyüdü. Gördüğünüz gibi. Görmek isterseniz bu seçenekleri istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela tiny. Çok daha ufak mesela. Small'dan da ufak. Bu da tabii kontrol etmek biraz zor olur zaten. Burada inactive opacity dediği mesela %25 daha da mesela şeffaf gözükecek. Üzerine geldiğim zaman tam gözüküyor zaten. Ama bu size kalmış. Nasıl kullanmak isterseniz bunu veya %100 komple rengiyle gözüksün. Üzerine geldiğim zaman %100 oluyor ya. Hiç %100 olmayacak. Yani direkt normal gözükecek. Şimdi %50 gözüküyor mesela. Üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi %100'e geçiyor. Burada Configure Viewport kısmından bunu ayarlayabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Görmek istemezseniz kaldırabiliyorsunuz. Örnek olarak gördüğümüz gibi az önce perspektif, left, right gibi bölümlerin ne olduğunu anlatmıştık. Buraya tıkladığımızda da bunları görebiliriz. Dikkat edersek bakın kısa yol tuşları, top için T demiştik. Bottom B, front F, left için L. Back için ve right için yok. Neden yok? Çünkü front ve left de görünüm pencerelerinde aslında aynı işleri yapıyorlar. Yani bunlar için ek bir özellik koymanıza gerek yok. Ama isterseniz de yapabilirsiniz. Gayet normal kullanabileceğiniz bir şey. Işık ve kamera daha işlemediğimiz bir konu olduğu için girmeyeceğiz. Bunun yanında diğer özelliklerde tabi ileri konularda göreceğimiz animasyonla ilgili bölümler bile var burada. Hemen yan tarafta Smooth ve Highlight dediğimiz bir seçenek var. Bu aslında sahnede biraz daha kullandığımız farklı önemli seçenekler. Gördüğümüz gibi bu seçenekler. Ama burada mesela bir iki tane obje eklemek istiyorum. Özellikle bir şey anlatmak için. Bir de Max'in Teapot diye bir hazır objesi var. Burada bazı denemeler yapmanız için yerleştirilmiş bir obje. Smooth Highlight seçeneğine tıkladığımda bakın burada Hidden Line. Gördüğünüz gibi gizli çizgilerimizi gösterdi. Wireframe. Burada dikkat edersek obje üzerinde gizli çizgileri göstermiyor. Wireframe yani komple bunları içi boş. Sadece segment yapılarını, çizgi yapılarını, onları oluşturan çizgi yapılarını gösteriyor. Bunları ilerledikçe zaten çok daha detaylı anlatacağız.
Flat dediği, gördüğünüz gibi nereden bakarsak bakalım çok düz bir alanmış gibi. Bakın mesela şuradaki teapot'un işte tutma yeri var mesela. Orayı da düz görüyoruz flat olduğu için. Ama mesela smooth olduğu zaman onu işte o gölgesiyle iz düşümü dediğimiz gerçeğe göre görebiliyoruz. Ama bunların mesela kısa yolları da var. Biz bu geçişlerde sürekli buraya mı gelmemiz gerekiyor? Değil. Bunlar için mesela F3, bakın wireframe ve smooth görüntü arasında geçiş yapıyor. F4, bakın Edged Faces dediğimiz üzerindeki çizgileri gösteren bir seçenekle geliyor. En çok kullandığımız iki seçenek. Çünkü modelleme yaparken özellikle Edged Faces'e ihtiyacımız var. Bu arada dikkat edersek objeleri seçtiğimiz zaman yanlarında objelerin hangi objenin seçili olduğunu anlayabilmemiz için bir işaret çıkıyor. Bu işareti görmek isterseniz şu an görüyorsunuz. Görmek istemezseniz J'ye basıyorsunuz. Görmek istediğinizde tekrar J'ye basıyorsunuz. Şimdi neden bunu kapatmak isteyebilirsiniz? Çünkü modelleme yaparken çizgiler üzerinde modelleme yapacağımız için bunlar sizin kafanızı karıştırabilir. O yüzden kapatmak istediğinizde J tuşuyla kapatıp açabiliyorsunuz. Kısa yolları her zaman bir kenara yazarsanız, bir kenarda tutarsanız özellikle sizin için daha hatırlatıcı olur, daha iyi olur. Bir programı en iyi kullanmanın yolu kısa yolları en iyi şekilde bilmekten geçiyor. Bunu asla unutmuyoruz. Örnek, yine aynı menüye gelirsek burada mesela diğer Visual Style dediği seçenekler var. Bunlar da tabi alternatif koyulmuş seçenekler. Mesela sadece Smooth görmek isteyebiliriz. Şimdi burada Smooth'la Highlight dediğimiz şeyin arasındaki fark ne? Highlight dediğimiz şey aslında hani düşen ışıklarla ilgili bir seçenek. Mesela Highlight dediğimizde bakın üzerine hani bir baktığımız açılardan bir ışık düşüyormuş gibi oluyor. Bu objeyi daha iyi anlayabilmemiz için, daha iyi görebilmemiz için yapılmış bir özellik. Bunun yerine işte sadece Smooth'la da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu seçenek de var. Veya Face Highlight dediğimiz işte hem bunu Edged Faces hani çizgisel olarak smooth değil de bu yüzeylerde de görebiliyoruz. Özellikle bir güzel seçenek daha var. Bounding Box dediğimiz bir seçenek. Özellikle program bir müddet sonra sahnede çok fazla model obje olduğunda yüzey sayısından dolayı yorulmaya ve kasılmaya başlıyor. Bu zaman içerisinde sahnede gezmek çok zor oluyor. Dikkat edersek diğer pencerelerde bakın normal bir şekilde objeleri görüyoruz. Çünkü oralar için geçerli bir şey yapmadık. Sadece geçerli olan penceremiz için uygulandı. Burada bakın Bounding Box seçeneği bizim için bu anlamda bir kurtarıcı gibi kullanılabiliyor.
Buna yine aynı şekilde F3 seçeneğiyle geri de getirebiliriz. Kullanabileceğiniz çok güzel viewport'ta, yani penceremizde kullanmanız gereken güzel şeyler bunlar. Yine farklı gelen bir özellik daha var. Mesela Smooth bölümüne girdiğim zaman Viewport Background var burada. Gradient Color dediği seçenek, bakın şu arkada şöyle bir geçiş var. Koyudan açığa doğru. Gelirse Gradient Color ve Solid Color. Solid Color dediğimizde bakın düz bir şekilde, hiçbir şekilde bir renk geçişi değil. Bunun yerine düz bir renk atamış oldu. Gradient Color'da gördüğünüz gibi siyahtan açığa doğru, yani koyudan açığa doğru veya açıktan koyuya doğru bir geçiş yaparak hani aradaki farkı ya da bunun gibi daha iyi anlayabilmemiz için bir özellik. Burada tabi Environment Background var. Bunlar tabii ki daha sonra kullanacağımız seçenekler. O yüzden ister Solid Color, isterseniz Gradient Color kullanabilirsiniz. Bunlar tabii size kalıyor. Bunun dışında önemlice bahsetmek istediğim bir konu daha var. Özellikle gördüğümüz gibi buradaki eksen ayarlarımızla ilgili. Y, X, Z eksenlerimizi gösteren bir eksen çubuğumuz var, görüyorsunuz. Bunun tabi birkaç tane aslında isim verilebiliyor buna. Mesela pivot dediğimiz veya gizmo. Bazı mesela böyle şimdi pluginlerde gizmo gibi geçiyor. Bazı pluginlerde pivot gibi geçiyor. Ama doğrusu pivottur. Bunun tabii ki ekranda bazı yaşanan sıkıntılarla ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Özellikle X kilitleme dediğimiz bir özellik. Özellikle çok fazla yapılan bir hatadan bahsetmek istiyorum. Bu hata genelde gerçekten çok can sıkıcı olabiliyor. Move seçiliyken veya diyelim ki rotate veya scale, bu özelliklerinden herhangi bir seçiliyken gördüğümüz gibi şurada X, Y, Z ve koordinatlarını gösteren ismi pivot veya buna gizmo da diyebiliyoruz. Bir seçeneğimiz var. Bir objelerimizi taşımaya yardımcı olan koordinat çubuğu da diyoruz biz buna Türkçe olarak. Bazı zamanlarda özellikle elimizin altında olan bir tuş, mesela X tuşuna bastığımızda bakın pivot'umuzun kaybolduğunu görüyoruz. Pivot'un kaybolması tabii ki burada bakın move seçili, aslında pivot'un çıkması gerekiyor fakat çıkmıyor. Tekrardan X'e bastığımız zaman geliyor. Ne işe yarıyor bu özellik? Bu özellik objeyi taşıdığımız bir noktada kitlemeye yarıyor. Mesela Dikkat edersek burada hangi koordinat çubuğunun üstünde durursam onun sarı olduğunu görüyoruz. Mesela X. Fakat tıklamamız gerekiyor o alanı seçmek için. Mesela tıkladım. Şu an X ekseni bakın sarı bir şekilde yanıyor. Buradan bile tıklasam veya şuna buradan bile tıklasam gördüğünüz gibi o eksende taşıyacaktır. Bunun üzerine geleyim. Mesela Z'ye kenara çekileyim. Seçmiyorum. Buna tıklamanız gerekiyor. Mesela tıkladığınızda artık orada seçim yapabiliyoruz. Veya Y ekseninde taşıyabiliyoruz. Fakat X tuşu burada yanlışlıkla herhangi başka bir şeyi seçmememiz için diyelim ki bu alanda seçtim. X tuşuna bastığınız zaman pivot'ımız kaybolduğu için herhangi bir şeyi seçemiyoruz ve dolayısıyla bu eksene kilitleniyoruz. Ne kadar obje seçersek seçelim hepsi bu eksene kilitleniyor. Örnek tekrar X'e bastım. Y'yi seçtim. Tekrar X'e bastım. Bu sefer seçtiğim bütün objeler veya herhangi bir obje Y ekseninde ilerleyecek. Veya farklı. Diyelim ki şu ekseni seçtim. X'e bastım. Bakın o eksende. Görüyor musunuz? Bize gelip uzaklaşan bir seçenek oldu. Veya hepsi gibi bir seçenek oluyor. Yine X'e bastığınızda geri getirebiliyorsunuz. Bu bazı zamanlarda karşınıza çıkan bir problem gibi gözükebilir. Aslında bu bir problem değil. Sadece bilmeden, eğer ki programı bilmeden kullandığınızda karşınıza gelir. Bunun için programı kaldırıp tekrar kuran arkadaşlarımız da oluyor. Bu seçenek aklınızda olsun. Eğer move, işte rotate veya scale herhangi bir seçili ve gözükmüyorsa pivot'ımız, bunun nedeni X tuşuna yanlışlıkla basmamızdan kaynaklanabilir. Bir diğer özellik ise burada görünen Selection Lock Toggle dediğimiz bir özellik. Bu özellik objeyi kitlemeye yarıyor. Eğer ki obje seçiliyken bu özelliğe basarsak dikkat edersek sarı bir şekilde buradaki kilidimizin etrafı yandı ve şu an artık hiçbir objeyi seçemiyorum. Bu obje sadece space tuşuna bastığımız için kilitlenmiş oldu. Ben tekrar space tuşuna bastığım zaman bakın söndü. Başka bir objeyi seçebiliyorum. Bazı zamanlarda olabilir. Yanlışlıkla kilitleyebilirsiniz space tuşuna basıp. Sonra hiçbir objeyi seçemezsiniz. Bunun nedeni yine aklınızda olsun. Buradaki seçeneği açmanızdan kaynaklanabilir. Dikkat etmemiz gereken özellikler mesela üçünü birlikte de görüyorsunuz. Kilitleyebilirim. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyi de tekrardan seçemiyorum.
Kitleme işlemi de gördüğünüz şekilde bu şekilde yapılabiliyor. Burada Move, Rotate ve Scale için koordinat sistemi dediğimiz bir sistem var. Şu altta görüyoruz bunu. Nedir bu koordinat sistemi? Nasıl kullanılır? Her objenin gördüğünüz gibi belli koordinatları var. Yani bir objeyi seçtiğimiz zaman sahnede nerede olduğunu aslında burada görüyoruz. Bu bizim yeryüzünde hani işte koordinatları bildirmek ya da koordinat mantığıyla tamamıyla aynı bir mantık. Programın içerisinde sıfır noktası iki çizginin, iki siyah çizginin, özellikle şurada gördüğünüz iki siyah çizginin tam birleşme noktaları sıfır dediğimiz nokta. Koordinat sistemi tamamıyla pivota endeksli olarak çalışır. Yani ben buradaki verdiğim komutu objenin tam şu gördüğünüz 3 açının işte koordinat merkez noktası tam şurası. Sıfır noktası. Onu buraya taşımak mümkün. Yani bir objeyi seçtiğinizde 0, 0 ve 0 dediğim zaman her noktada gördüğünüz gibi dikkat edin tam o nokta 0 noktası oldu. Taşıyabiliyoruz. Ve bunu aynı şekilde istediğimiz işte normal belli komutlar vererek de bir yere taşımamız mümkün. Bunlara tabii daha geniş bir şekilde yer vereceğiz. Daha geniş ve daha kapsamlı bir şekilde ilerleyen bölümlerde nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Özellikle hiyerarşik dediğimiz özelliklerin içerisinde o düzeni de nasıl programın içerisinde kullanacağımızı net bir şekilde öğreneceğiz.